Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz dev sürpriz yumurtalar, süper kahramanlığı. Evet, süper kahramanlarımızdan Superman, Wonder Woman, Batman ve Flash. Beri alın. Evet Yağız, bugün hangi yumurtamızı açmak istersin? Flash. Göster bakalım. Diğeri Batman, Wonder Woman ve Superman.
Bana pembe rengi göster.
Hangisini açalım? Hangi yumurtamız pembe Yağız?
Hangisi pembe? Hangisi sarı?
Sarı.
Turuncu.
Batman.
Yeşil.
Yeşil Superman sarı.
Sarı. Yeşil.
Evet, ayrıca renkleri de tanıyoruz.
Pembe. Pembe. Turuncu. Evet.
Bugün hangisini açmak istersin?
Hangisini isteyelim? Gel şöyle bir çevirelim. Bir bak hangisini istiyorsun bugün? Bugün hangi yumurtayı açalım? Flash istiyorsun.
Flash'ı mı istedi?
Hı hı. Onu istedi. Bunları tekrar.
Evet, Flash'ı mı açalım, Batman'i mi, Wonder Woman'ı mı? Hangisini istedin oğlum? Flash'ı mı açalım?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün Yağız Alp Flash'ı istedi.
Açalım mı?
Dev sürpriz yumurta Flash.
Açalım mı?
Diğerlerini.
Hadi devam et bakalım.
Evet Yağız, sen aç bakalım. Bakalım dev sürpriz yumurtadan ne çıkacak?
Aa, çek çek. Hop.
Bu arada sarı arabamız hiçbir zaman bırakmıyor elinden. Yağız açsın.
Açacak zaten de.
Evet Yağız. Dev sürpriz yumurtamızdan bugün Yağız Alp Flash'ı seçti.
Arada yardım etmek lazım. Hop.
Aferin benim oğluma.
Hadi çek. Hop. Çıktı. Hadi aç bakalım. Açabilecek misin? Açamadın mı?
Yağız Alp. Ne renk oğlum bu? Pembe.
Oo.
Evet arkadaşlar. İçinden ne çıktı bakalım?
Nasıl bir oyuncakmış acaba bu?
Evet. Ne çıktı?
Düt düt değil anneciğim bu.
Düt düt mü çıktı?
Bu düt düt değil.
Bakalım ne çıktı içinden? Aa.
Aa. Yapalım mı?
Ne çıktı? Bakalım. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
İçinden bir oyuncak çıktı. Evet, şekillenince anlayacağız ne olduğunu.
Verir misin kağıdını? Onu ben yapayım. Sonra.
Ayrıca Justice League oyuncak bir Batman yapışkanı, Supergirl, Gara Ve ufak bir Superboy. Evet, yapışkanlarımız böyle. Batman, Supergirl ve Superboy. Evet arkadaşlar, küçük oyuncağımıza bakıyoruz. Bakalım Yağız neymiş bu?
Dokuz.
Oy! Flash resmi. Diğeri de Aquaman. Evet, Flash ve Aquaman'ın resmi. Yağız Alp, beğendin mi Flash yumurtasını? Evet, bu arada küçük oyuncağımızı yapıyoruz.
Şunu alabilir miyim tatlım? Teşekkür ederim.
Evet, bu arada oyuncağı yapıyor mu oğlum anne? Hı hı, beğendin mi peki?
Anne.
Ne diyorsun?
Evet, anne yapıyor değil mi?
Anne mi yapıyor? Annesi oyuncağı yapıyor, evet.
Şimdi hop düştü. Düştü mü? Yağız.
Hattı.
Düştü değil mi? Alabilir miyim?
A.
Teşekkür ederim.
Bu arada diğer yumurtalarımızı da böyle koyalım. Diğer yumurtaları Superman, Wonder Woman ve Batman. O yumurtaları daha sonra açacağız. Her güne bir yumurta. Her gün bir adet mi yumurta açacağız Yağız? Evet.
Hı.
Evet, oyuncağımız bitti. Oyuncağımız minyatür bir asker. Neymiş Yağız? Minyatür bir asker. Hangisi?
Ama etiketleri var.
Bakalım.
Etiketler nerede?
Evet, etiketleri var. Evet.
Yağız Alp verir misin anneciğim? Etiketlerini yapıştıralım onun.
Hangisi? Büyük ihtimalle şu sol alttaki. Ufak. Savaşçı bir asker. Minyatür. Elindeki ne? Şeker. Bu arada küçük oyuncağımızın etiketlerini yapıştırıyoruz.
Gerçi siyahın üstünde pek anlaşılmıyor ama.
Nasıl bir yapışkan?
Hı?
Evet, aslında bu sarı renk olsaydı yapışkanlar daha net belli olurdu ama
Sarı renk de burada ya. Siyah olduğu için anlaşılmıyor.
bu yumurtalar ayrıca A101'de satılıyor. Değil mi hayatım?
Evet.
Fiyatı da gerçekten ucuz.
Hiç küsür para. Hiç anlaşılmıyor yüzü yüzü.
Değil mi? Askerimiz oluştu. Yapışkanlar askerin rengi siyah olduğu için belli olmasa da ufak bir minyatür asker.
Açayım mı?
İçinden bir adet minyatür asker. Biri alınla Aquaman'in resimlerin değiştiği bir ufak taso diyebiliriz.
Sticker. Bir de sticker var 3 tane.
Ayrıyetten içinden bir tane lollipop şeker. Yağız'ın en sevdiği. Bu yapışkanlar sticker.
Sticker onlar işte 3 tane yapıştırması için. İstediği yere. İki renkli. İstiyor musun?
Evet Yağız, lollipop.
Boncuk. Yağız Alp.
Lollipop yemek ister misin? Nasıl lollipop tatlı mı Yağız? Hı?
Bitti. <laughs> Oyuncağımızı yaptık.
Evet arkadaşlar.
Etiketimizi yapıştırdık.
Flash. Pembeyi seçti.
Hatta kolunu da çıkarttık.
Her gün bir yumurta açmayı düşünüyoruz. Yarın
Beğendiğini seçer.
beğendiğini, Yağız Alp'in beğendiğine göre bir yumurta daha açacağız. İçinden neler çıktığını hep beraber merak ediyoruz. Annesi.
Efendim. Hı. Kağıdını mı istiyorsun?
O diğeri ne?
Bu mu? Bu yapılışı ya.
Yapılışı. Ha, onlar şey.
Bu etiketlerin olduğu kağıda. Bu da yapışkanı vardı ya, şunlar vardı ya. Bundan koptu demiri. Tamam mı?
Tamam mı? Beğendin mi Yağız Alp?
Oynayacak mısın? Asker çıktı bak.
Asker. Askeri bize gösterir misin?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Yağız Alp.
Bunları bir yere yapıştıralım mı ister misin?
Yağız Alp, arkadaşlar el sallamak ister misin? Hadi el sallayalım.
Aldım.
Hayır.
Neden? El sallamayacak mısın?
<laughs>
Bye bye.
Çuf çuf.
Bye bye. Herkese teşekkürler.
Asker gidiyor. Aa, bunu arabaya bindirelim mi? Gel bunu arabaya bindirelim. Evet, arabasını kapısını açalım. Ama silahlarını çıkartalım. Çünkü direksiyonu kullanacak değil mi? Evet. Arabamıza oturtalım. Hop. Şöyle. Dur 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 dur. Bakalım sığabilecek mi? Arabamız çok küçük. Hop, kolu tekrar çıktı. Anca arabanın içine yattık.
Girdi mi?
Girdi mi? Girdi ama işte.
Evet. Askerimiz sarı taksinin içine girdi.
Diğer parçanın içine koyalım. Hı, tamam. Oldu mu?
Oyuncak sarı taksi. Askerimiz sarı taksinin içine mi girdi oğlum? Ne o?
Nereye gidiyor onunla?
Düt düt mü yapıyor? Hadi düt düt yap oğlum. Düt düt.
Hadi gel bunları da yapıştıralım. İster misin?
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Etiketle yapıştıralım mı?
Hoşça kalın.